Yok, benim öyle bir sıkıntım yok. Öyle bir şey yok. Yani ben her şeyden önce arkadaşlarıma güveniyorum. Nerede ne yapacaklarını biliyorlar. Biz bundan önceki sene de aynı şekilde yaşadık. Ondan önceki sene de aynı yaşadık. Ondan önce 3 senedir üst üste Avrupa'ya gidiyoruz. Ha, biz bu sene Avrupa'ya gitmeseydik belki 5. 6. olacaktık. Bundan eminim kesinlikle yani. Ama dediğim gibi yani Avrupa'ya gidiyorsanız bana göre o büyük bir başarıdır. Ve bir de onu götürmek daha iyi. Biz bir de buradan Avrupa'da da grup lideri olarak çıktık. Çok güzel bir şekilde de çıktık. Onun için yani yapacak bir şey yok. Ama tabii ki şimdi bundan sonra şey değiliz, duyarlı değiliz, öyle şey değiliz. Yani bizim maçlarımızı biliyoruz. 3 tane final maçı gibi maçımız var. Hepsini biliyoruz. O maçlar tabii ki böyle bitmeyecek. Çok iyi bir şekilde bitmesi gerekiyor. Herkes onun farkında yani. O yüzden benim öyle bir düşüncem kesinlikle yok yani.
Önümüzdeki hafta Galatasaray maçı var. 13 futbolcumuz sarı kart cezalısı duruma düştü. Yatabare ile birlikte 4. Neler söylersiniz? Kartlar kolay mı gördük yoksa hakem
Ya şimdi bugünkü maçta hakem arkadaşın da bence o şeylerde çok yanlış oldu. Dimi'ye faul yapıyorlar. Kartı, faulü biz kullanıyoruz. Kartı Dimitri'ye gösteriyor. Yani şeye gösteriyorlar. Freddy'ye gösteriyorlar. Yani o biraz haksızlık oldu ilk kart yani. Biz zaten 10 tane şu anda kart sınırında oyuncuyla maçlara çıktık. Onun için tabii ki birinden birileri kesin görecekti yani. De şans işte. Erdoğan'ınki yine bana göre gereksiz bir karttı. Erdoğan'ınki gereksiz bir karttı. Çünkü itiraz ediyor. Zaten hakem kartını göstermiş, şey yapmış, itiraz ediyor. O kötü oldu. Yani diğer öbürleri de bence hakem arkadaşın yani biraz dikkat etmesi gerekiyordu. Yani maalesef o da önüne gelene yani en şeyde, en ufak şeyde de kart gösterdi. Mustafa'yı söylemek dahi istemiyorum. Çünkü bizim o maçı biz kaybetmezdik, Ümraniye maçını. Eğer Mustafa çıkmasaydı, öyle cezalı olmasaydı. Yani öyle bir vurmak bir kere ona yakışmaz yani. Bir sporcuya yakışmaz öyle vurmak. Şimdi aldı 2 tane ceza aldı. Belki bu maçta olsa gördünüz belki bir sürü pozisyonlar böyle kalenin önünden geçti gitti, kalenin içinden çıktı, direklerden çıktı. Yani o işlerin adamı bu o oyuncumuz. Tecrübeli bir oyuncu. O işleri çok iyi yapan bir oyuncu. Ama maalesef yaptığı hareketten dolayı takımını yalnız bıraktı yani. Ama kimsenin şey yapmasın. Yani bizim tabii ki bu şeyde kalan 3 tane maçı bizim için final maçı. Buna Galatasaray maçı da dahil yani. Ama birazcık da şey olması gerekiyor. Yani mesela bizim hakem arkadaşlarımıza gösterdiğimiz saygıyı cami olarak söylüyorum. Onlar bize maalesef göstermiyorlar. Yani en küçük şeyde neyse hemen yapıyorlar. Yani
Özellikle bu sezon taraftar gelmiyor. Bu konuyla ilgili bir beklentiniz, tahmininiz var mı?
ya zaten onu söylemek istemiyordum ben de söyleyeyim. Yani taraftar, biz burada başarılı olduğumuz zaman, Türkiye Kupası'nı aldığımız zaman, Pandemide namağlup giderken sahamızda mağlubiyetimiz dahi yoktu. Ondan sonra tekrar Avrupa'ya giderken, işte Türkiye Kupası'nı kazanırken hep taraftarın desteği çok büyüktü. Çok büyük destek veriyorlardı. Ya bugün bakıyorum bizim için çok önemli maç bu ama taraftar yok. Yani buna çok üzüldüm ben. Gerçekten çok üzüldüm. Bir grup var 200 kişi orada, bir grup var 300 kişi öbür köşede. Yani bu değil ya. Bu takım bunu hak etmiyor yani. Bu takım sizin dediğiniz gibi 3 sene Avrupa'ya gitmiş, çok güzel şeyler yapmış. Avrupa takımlarını buraya getirmiş, bir sürü bir sürü şeyler yapmış. Sana tarihinde Türkiye Kupası finali bile yok Sivasspor'un. Almış sana kupayı getirmiş çok güzel bir şekilde. Yani bu takıma saygı duymaları gerekiyor yani. Böyle taraftar, benim dediğim taraftar iyi gün dostu değil, kötü gün dostu olması gerekiyor. Ben şu gün inanın çok büyük taraftar bekliyordum yani. Bizim için bir final maçı şu maç. Ya bu kadar taraftar gelmesi hakikaten çok üzücü bir şey. Hadi iyi akşamlar.